Hukuk guguk olunca ne mi olur? Merhum Erbakan Hoca'nın dediği gibi gulu gulu dansı olur. Her şey politize olur. Kim kimin ideolojisine, inancına ve kültürüne galebe çalarsa onun sözü geçerli kazanır düşüncesi ikmale gelir. Böl de böl. İşte Ankara Barosu, kurumsal kimliğiyle hukuku ve adaleti temsil eden, savunan bir kurum olması gerekirken ne gezer misali bir kez daha ideolojik ve inanç kutuplaşmasında safını belli etti. Dini değerlere nasıl da alerjik. Nasıl mı? Kurumsal olarak onlar da C H P'nin eş genel başkanı Özgür Özel gibi yumruk yiyene değil, yumruk atana sırt sıvazlamışlar. Yememişler, içmemişler, yumrukçu Ege'nin safında yer aldıkları gibi bu kez karşı tarafa hukuksal hesap sorma atağına geçmişler. Denir ya, yok daha neler. Aynen de öyle. Yok daha neler. Başkentin devasa avukat ordusuna sahip bir temsiliyetle baro yönetimi suç duyurusunda bulunmuş. Kim için mi? Gazze mitinginden dönerken elinde kelime-i tevhid yazılı bayrak bulunan İsmail için yapmış suç duyurusunu. Neden, hangi gerekçeyle derseniz, İsmail'in elindeki kelime-i tevhid yazılı bayrak hilafet bayrağıymış. Hilafetin geri gelmesini istediği için o bayrağı Galata Köprüsü'nde dalgalandırmış. Hilafeti istiyor, bu bir suçtur. Vay da vay anam! Nasıl bir taştı ki o kuyuya atıldı. Ee, peki Ege'den yediği yumrukla yüzü gözü burnu kan revan içerisinde kalan İsmail'in hiç mi hakkı ve hukuku olmayacak? O ne olacak? Bu minvalde baronun bir hukuk terazisi olmayacak mı? Ama yok, baronun niyeti hukuku tanımak değil, hukuksuzluğu ikmal etmektir. Dile kolay on binlerce savunma erki kimliğine sahip avukatları temsil eden ve o ülkenin başkentinde olan bir baro. Kocaman kocaman düşünce ve fikirlere sahip olması gerekirken algı operasyonunun bir parçası haline geliyorsa, kime neyi anlatacaksın ya da inandıracaksın ki? Yazıklar olsun. Boşuna söylenip durmuyorum. Bugünün insanı ne kadar insani, vicdani, rahmani, hukuki. Ah ki ah, neler konuşmamız gerekirken nelerle meşgulüz. Mevcut hal cari politikanın en ucuz gündemleri ve çekişmeleri içerisinde debelenip duruyoruz. Sahi ya, yazık değil mi? Ya da yazıklar olsun denilmez mi bu hali duruma? Gördükleriniz kim? Şu fotoğraf karesine ne olur pür dikkat kesilin. İyiden iyiye inceleyin. Giyimlerine, kuşamlarına, yüzlerine, başlarına iyi bakın. Baktınız mı? Peki bunlar kim biliyor musunuz? Aktarayım. Bunlar Türkiye'de Mossad'a çalışanlar. Yani İsrail Gizli Servisi'ne ajanlık yapıyorlar. Hafta başında MİT'in gerçekleştirdiği seri operasyonlar neticesinde gözaltına alındılar. Şaşıp kaldınız. Nitekim sosyal medyadaki yankılarına da bakıyorum. Herkes aynı pencereden bakıyor. Bunlar mı açan? Tabii ajanlık görevsel tanımını bilmedikleri için işi asparagasa getiriyorlar. Evet, biri başörtülü, mazbut görünümlü, az da yaşını almış bir bayan.
Diğeri de Ulu Cami çevresinde ikamet edip başı secdeden ayrılmayan Hacı Ahmet gibi. Ve bunlar yıllar yılı içimizde varlık göstermişler. Demek ki neymiş? Günümüz insanı insani noktada samimi değilmiş. Onun için de halk deyimi olan şu sözü kulağa küpe etmek gerekir. Her gördüğünü sakallıyı baban sanmayacaksın. Oturup önce düşüneceksin. Aslında resmin hafızalarda tazelediği bir dönem var. O da yirmi sekiz Şubat dönemi. Şu Fadime Şahin, Müslüm Gündüz, Ali Kalkancı'nın başrol oynadığı sahneler. Türkiye burası, her an her şey olabilir sözü boşuna söylenmiş değil. Şu Anıtkabir'de sahne alan adam, Atatürk'e hakaret edip şeriat isterük, hilafet isterük diye ortaya çıkan adamın kopyası gibi tipler. Demek ki Türkiye yine klişe pespaye bir oyunun içine yeniden çekilmeye çalışıldığını artık haykırmak ve görmek gerekir. Koç Üniversitesi'nde yaşananlar, vaka. Tarafları anlatımlarına baktığınızda fecaat bir durum. Bir taraf cinsel taciz diyor, diğer taraf ırkçılık, işkenceden söz ediyor. Tarafların avukatları ise ayrı bir safla gerekçeler sunuyor. Ne gariptir ki Koç Üniversitesi de, yurtta da ve tabii ki intikal edilen yargı mekanizması da her türlü cari algıya açık olan meseleye eğilimde gösterilen zafiyeti sorguluyor. İzahı yok. Denir ya, kim kimi koruyor, ne için koruyor? Günün sözü. Sapıklığın ve ırkçılığın haklılıklara gerekçe gösterildiği bir toplumun iflahı söz konusu olamaz.